Herkese merhabalar. Bugün size Türkiye'de gelen Neta firmasının bir aracını göstermek istiyorum. Neta Aya. Bu arkadaşlar, bu araç 42 kWh'lik bir batarya ile geliyor. 400 km bir menzil sunuyor size. Hemen şöyle yaklaşayım. Teknik verilerini tam bir bilgi ekranından okuyayım. 70 kW bir elektrikli motoru var. 95 beygir. 1500 kilo ağırlığında, ortalama yakıt sarfiyatı 10.8 idi. 401 kilometrede Çin verilerine göre bir menzil sunuyor size. Bu araç ekonomik bir araç. Özbekistan'da vergiler dahil olmak üzere 15.000 dolara satılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 2 yılda araç her anlamda batarya ve garanti kapsamında satılıyordu. Herhalde 61 kilometreydi, emin değilim. Araç ekonomik olduğu için size bazı özellikleri sunmuyor olabilir. Ancak sundukları da oldukça yeterli. 15.000 dolar bugün vergili satış fiyatı. Vergisiz olarak 10.000 dolar civarında alabiliyorsunuz bu aracı. Çin'den direkt kendiniz de getirebiliyorsunuz. 300, 350, 400, 450, 500 bin lira bandına Türkiye'de artık bırakın sıfır arabayı, İkinci el, eli yüzü temiz bir araba almakta bile zorlanıyoruz. O yüzden keşke uygun fiyatlı, ekonomik olan bu başlangıç paketleri de ya da B segment hatchback araçlarda Türkiye'ye gelse. Bu araç hatchback bir araç ve B segment bir araçydı arkadaşlar. Hemen geliyorum buraya. LED ve mercekli farlarla geliyor ön tarafında ve oldukça yakışıklı bir araç. Hemen ön tarafta kaputun üzerinde Neta yazısı var ve kaput biraz aşağıda. Alt tarafta yalancı hava girişleri var. Bu bataryayı soğutmak için olan hava girişlerinin ön tarafında ise krom noktalar bulunuyor ve oldukça şık göstermiş aracı. Araç yeşil rengiyle önümüzde, böyle açık bir yeşil rengi var ve oldukça güzel gözüküyor. Hemen geliyorum şöyle yan tarafından. Araçta çelik jantlar bulunuyor. Ön tarafta önden çeker bir araç bu. Hemen lastiklerin üzerinde sinyallere yer verilmiş idi. Hemen geliyorum şöyle şoför tarafından aracın içerisine bineyim ve bize neler sunuyor, neler hissettiriyor onlara beraber bakalım. Aracın şoför tarafından sadece anahtarsız giriş özelliği bulunuyor. Oldukça hafif kapıları var. Hemen bakıyorum. Neta U'daki yine benzeyen cam açma ve kapama tuşları var. Ve 4 cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Ayna kapama tuşları burada. Ayna yer tuşları. Çok güzel bir krom kapı kulpu var. Üst taraflar sert plastik ama çok öyle kötü hissiyatlı değil. Şurası kolumu koyduğum yer dikişli deri idi. Hemen görüyorum. Çok çok güzel koltukları var. Deri koltukları ve bel destekleri buradan bile gözüküyor ve oldukça şık duruyorlar. Hemen geldim aracın içerisine. Şöyle koltuğu arkaya doğru iteyim ve rahat rahat göstereyim. Bakın altı düz olan, tabii yok üstü düz olan, özür diliyorum. Ortasında kırmızı bir şerit halinde bulunan çok şık ve yumuşak bir deri direksiyonu var. Ve elime oturumu çok güzel. Dikişli deri bu ve gerçekten çok kaliteli hissettiriyor kendisine. Oldukça yumuşak, elektrik destekli. Şu arkadaşın şöyle korumasını çıkarırsam ekranın daha güzel olur. Ortada çok büyük, tahminen 16'nın üzerinde, kesinlikle 16'nın üzerinde, 16 için üzerinde bir multimedya ekranı var. Tesla'lardaki ekrana göre. Bu araçtan böyle bir ekran kesinlikle beklemezdim ama fazlasıyla size bu özelliği sunuyor arkadaşlar. Şöyle bakayım.
Sesli komut, yani böyle bir çok tatlı bir sesi geliyor. Güzel. Şöyle kapatayım. Tekrar mesela burada klima kontrol düğmeleri yine dokunmatik olarak değil, dokunmatik olarak ve fiziki düğme olmadan verilmiş. Hemen şöyle ileride böyle head-up display'i andıran ancak hız göstergesi olan küçük bir ekranı var. Bakayım burada kapıların açık ya da kapalı olduğunu gösteren bir tuş. Hangi modda olduğunu gösteriyor. İçerinin sıcaklığını, saati, ortalama hızımı ve bu depoyla kaç kilometre gideceğimi gösteriyor. Araç şu anda 24 kilometrede imiş. %98 batarya ile bize 399 kilometre menzil gösteriyor. Hemen bakıyorum ön taraf sert. Şurada çok güzel fırçalanmış bir krom parça kullanılmış. Bu krom aracı boylu boyunca geçiyor arkadaşlar. Hemen oraya gelmişken şöyle alt taraftan torpidosunu açayım. Oldukça geniş bir torpidosu var araca göre. Şoför tarafıyla yolcu tarafının da malzeme kalitesi aynı. Yine burası yumuşak bir dikişli deri. Aracın oldukça, araç için söylüyorum, oldukça geniş kapı içi saklama gözleri var. Ben şu anda çok çok ferah bir vaziyetteyim. Bakıyorum burada dokunmatik okuma lambaları var. Açıyorum buradan. Evet, ışıksız makyaj aynaları var. Sanırım bu lambanın yeterli olacağını düşünmüşler. Burada sanki otomatik kararma özelliği olan bir aynaymış gibi ama ancak otomatik kararma özelliği olmayan bir iç dikiz aynası var ve bu ayna oldukça büyük ve etrafı şeffaf bir parçayla kaplanmış ve çok şık duruyor arkadaşlar. Hemen geliyorum buraya. Oldukça üzerinde çok fazla tuşu olmayan bir direksiyon simidi var ama bu direksiyon simidi iki kollu, üst tarafı düz, alt tarafı da nispeten düz. Şöyle göstereyim. Çok çok güzel duruyor. Elime oturumu ve bana hissiyatı çok güzel. Burada ses sisteminin tuşlarını görüyorum. Yine burada bir ses açma, artırma ve eksiltme tuşlarını gördüm ben. Ön tarafta söyleyeceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Gerçekten şu öndeki ekran çok uzakta ve güzel duruyor. Araç içerideyken bilenler bilir, Hyundai Getz'e oturduğunuzda da aynı hisse sahip olursunuz. Böyle araç sizi olduğundan çok daha geniş gösterir. Şu anda da öyle bir araçtayım. Hemen geliyorum buraya. Şurada çok güzel ekranın altında bir uzun bir saklama gözü var. Daha doğrusu bir göz var. Saklama gözü diyemem buraya. Sanki kablosuz şarj özelliği olacakmış da olmamış gibi. Hemen bakıyorum, burada bir 12 voltluk giriş var. Yanında bir USB girişi. Burada oldukça hoş bir sesi olan dörtlü flanşör tuşu. Yine şöyle araçtan inince daha rahat göstereceğim bir yer var burada. Bakın arkadaşlar, altta bir bardaklık var. Bu bardaklık arkaya doğru devam ediyor. Şöyle göstereyim. Bir gözü var. Şu konsol ortası boş. Uçan konsol diyebilirim buraya. Yine o az önceki göstermiş olduğum yerin altında bir saklama gözü var. Burada iki tane bardaklığı var ve bardaklığın kenarlarında kıskaçları mevcut. Yine burada sanki kablosuz şarjmış gibi bir yer ancak kablosuz şarj değil. Burada bir ön kol dayama var. Kol dayamanın içerisinde küçücük bir göz bulunuyor arkadaşlar.
Gayet güzel. Üst tarafı dikişli deri ve nispeten yumuşak. Çok yumuşak olmasa da. Biraz öne çekeyim. Evet. Şimdi geldim. Yine yükseklik ayarlı koltukları vardı. Bel destek ayarını da ayarlayabiliyorsunuz buradan. Hemen geldim arka tarafa. Aracın arka tarafında neler var? Söylemiştim zaten. 4 camdan aracı tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz camlarını. Burada plastik ama böyle şık bir plastik bir parçası var. Kapı açma kulpları gayet yeterli. Bakın aracın arka taraftan ön tarafa görüntüsü bu şekildeydi arkadaşlar. Ve gayet güzel. Ben çok beğendim aracı. Yani neden alınmasın? Alınır da binilir de. Aracın arka tarafında koltuk cepleri var. Bakın yine burada bir koltuk cebine yer verilmiş. Aracın arka koltuklarında da oldukça yeterli bir diz mesafesi var. Bakıyorum. İki parmağa yakın. Benim boyum 1.84. Burada ben boydaki iki yetişkin çok rahat. Bir de yanına çocuk alabilirler. Oldukça rahat sığabilirler buraya. Yani bu fiyata tercih edilebilecek bir araç olduğunu düşünüyorum kilometresi de düşünüldüğünde. Hemen çıktım aracın arka tarafından. Araçta bir arka kol dayama bulunmuyordu arkadaşlar. Hemen geldim burayı kapattım. Yine aracın bu marşpiyerinin üzerinde ince bir krom detaya yer verilmiş ve oldukça güzel duruyor. Araç 4 disk. Bakın buna çok şaşırdım. Bana sorsanız sadece önlerde disk vardır diye düşünüyordum ancak araçta Nexen marka 185 55 16 jant lastik ebatları var ve çelik jantları çok çok güzel duruyor. Ortasında Neta yazısı da var. Hemen geldim aracın arka bagajına. Bakıyorum şurada çok güzel bir rüzgarlığı var. Aracın gövde renginde. Ortasında bir aydınlatması var. Arkada Neta yazısı ortada yer alıyor. Aracın bagaj kapağını boylu boyunca geçen ledleri var. Bu elektrikli araçlarda artık standart hale gelmeye başladı. Araç farları hiç bitmiyor. Eskiden sadece köşelerdeydi ama artık öyle değil. Hemen hemen bütün elektrikli araçlarda bakın yanında bir Neta U var. Onda da yine aracın arka tarafı tamamen LED farlarla kaplı. Bu farların da LED olması gayet güzel. Bakın burada bir Aya yazısı var. Çince Neta yazısı burada yer alıyor ya da artık başka ne yazıyor bilmiyorum. Hemen şuradan bagajını açayım. Düğmeyle açılıyor. Elektrikli bir bagaj kapağı yok ve bakın burası, yani aracın her tarafı bana çok cezbedici geliyor. Beklediğimden çok daha büyük, 300 litrenin üzerinde bir bagaj hacmi sunuyor burası. Bu araç bir hatchback araç arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım size. Yani bu içinde sunduğu yaşam alanı, arkasındaki bu bagaj hacmi yani şaşırttı beni, ne yalan söyleyeyim. Hemen bakıyorum, halı kaplı olan bir bagaj zemini var. Alt tarafında yine birçok malzemenizi koyabileceğiniz küçük saklama alanları var ki elektrikli araçlarda bu alanlara çokça ihtiyacınız oluyor. Bu kabloları falan koymak için. Bakıyorum çok güzel. Arka koltuklar %100 oranında, yani tek bir parça halinde ön tarafa yatabiliyor idi. Bakayım.
Ha, buradan da aracın kapılarının açıp kapatabiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz. Bakın buraya böyle bir tuş konulmuş. Şu tutamak yardımıyla aracı kapatayım. Hemen geliyorum. Araçta bir arka park sensörü var. Arkada bir geri görüş kamerası mevcut. Bakın tam şurada plakalığın üzerinde bir geri görüş kamerası var. Arkadaki kedi gözlerin aydınlatmaların kenarlarında da krom detaylara yer verilmiş. Araç başka bir renkle çok daha albenili olabilir. Tabii bu zevke göre değişir. Ancak bu rengiyle de ben aracın sunduklarını oldukça yeterli buldum. Çünkü bu fiyatlara araba yok arkadaşlar. Yani evet, tabii ki yandaki Neta U buna göre çok daha yakışıklı. Crossover. Bu araç hatchback. Ancak arada da onun full ile bunun full'ünün arasında neredeyse 12.000 dolar bir araç alacak kadar daha para var. Yani fark var. Herkesin ekonomik gücü farklı olabiliyor. Ben çok çok beğendim. Neden olmasın? Yani keşke Türkiye'de gelse ve biz de bu araçlara binsek. Bir evin ikinci aracı olarak 400 kilometre bir menzil olan bir araç 350, 400, 450 bin liraya Türkiye'de satılsa ve bizler de bu araçlara sahip olsak. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Olur ya benim unuttuğum bir şey varsa sizler eklerseniz mutlu olurum. Bazen konuşurken de hata yapabiliyorum. Affınıza sığınıyorum. Araçla ilgilenen arkadaşlara paylaşırsanız, beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız ve özellikle de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.